Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Kerem. Bugün sizlerle NEVERLOSE hakkında bilinmeyenler, daha doğrusu hile özelliklerini e, göstereceğim. Bir saniye. Bir kapatmam lazım. Öncelikle arkadaşlar ben size göstereceğim tek tek. Ee, NEVERLOSE ekranı bu. Zaten bunlar e, hazır config olarak oluyor. Config'leri alabilirsiniz. E, hileyi satın aldıktan sonra forum e, market kendi sitesinden e, config e, satıyorlar. Oradan isterseniz alabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de buradan ayarlayabilirsiniz. Ama o e, biraz zor tabii ki de ilk bilmeyenler için. E, benim kullandığım config bu ve e, gerçi ben hepsini kullanıyorum ama genellikle legit olarak bunu kullanıyorum. E, Rage olarak da bu ikisini kullanıyorum. En çok bunu kullanıyorum diyelim. Şimdilik. Öncelikle arkadaşlar aimbot e, açık olacak. Burada e, yani bu dediğim ayarları yaparsanız ban yemezsiniz. E, geçici olarak sadece maksimum geçici bir gün falan yersiniz veya oyun bozanlıktan yiyebilirsiniz. Kalıcı bir ban yok. E, aimbot'u açacağız. E, ve buradan ayarlar simgesinden Remove Recoil seçeneğini açacağız ama bu Remove Spread'i açmayacağız. Öncelikle ona dikkat edelim. Ee, bu Rage kısmı şu an anlattığım yer. Zaten göz, gözüküyor. Görüyorsunuz. Silent Aim açık olacak. Burada Force Perfect Silent Aim açık olacak. Ee, otomatik ateş etme, otomatik fire açık olacak. Penetre Walls e, duvardan geçirme olması lazım. Açık olacak. E, F O V'u yüz seksene çekeceksiniz. Yani e, daha iyi vurmak için Rage olarak anlatıyorum. Legit değil bu tamam, tamamen. History e, yüksek olacak. High. Bunlar kapalı olacak. Bunları ellemiyoruz. Hatta pick. Buna bir sağ tık yapıp hold bura, buradan e, C T R L yapıp hold yapıp burayı açarsanız e, Duck Peek'i açmış olursunuz. Fight'larda da işinize yarayabilir. Yarar yani. E, double tap açık olacak. Anti-aim'i burasını kesinlikle ellemiyorsunuz. Bunlar disabled olacak. Bunlar kapalı olacak. Bunu açarsanız arkadaşlar ban yersiniz. Benden size söylemesi NEVERLOSE kullananlar için. Ee, selection bölümünden target'i hit chance yapıyoruz. Ee, hitbox'ı hepsini açıyoruz. Multipoint burası auto olacak ayarlar e, bölümü. Burasını da hepsini açıyoruz. Hit chance e, bu Globaldeki ayar. Ee, ben ee, böyle kullanıyorum. Ben bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu hit chance minimum damage eğer configlerde otomatik geliyor zaten. Gelen ayarları ben size söyledim. Burada onları ayarlayabilirsiniz. Ee, otomatik scope ve otomatik, pardon, otomatik durma galiba öyle bir şey. Ee, auto scope stop açık olacak. Burası da early in air duck açık olmayacak. Move between shots olacak. Ee, otomatik scope açık olacak. Legit bölümünü ellemiyoruz kesinlikle. Burayı ellemiyoruz. Buraya işimiz yok. Rage bölümünde. Global buradan ee, tabancalar işte burada aynısı. En önemlisi auto sniper'larda. Buradan tek tek ayarları yapabilirsiniz. Hit chance benimki böyle elli beşe yirmi. Bunları da zaten videoyu durdurup da aynısını yapabilirsiniz isteyenler için. Global'de de otuz beşe on yapacaksınız. Ee, pistol bunu zaten aynı otuz beş on. A W P'de seksen sekiz elli kullanıyorum. Ee, S S G'de altmış sekize elli burası. Zaten hotkeys'leri göstereceğim. Ee, Deagle elliye otuz dört bende. Bunları hemen hızlı hızlı geçiyorum. Revolver elli beşe yüz yapmışım. Ee, Taser diyor. Taser'da ona yüz. Ee, şunları A K, bunları ellemiyoruz zaten. Bunu çıkartalım. Bunlar olmayan silahlar. Zaten bunları ekledik. Gelen silahlar. Sonra burada bu, bu, bu kısma e, sağ tık yapıyoruz. Hotkeys bölümü var. Buna basıyoruz. Burayı tabii ki biraz karışık. Burayı anlamayabilirsiniz. E, aldığınız config'e göre, config ona göre e, bir ayar var. Oradan eğer tek tek ayarlamak isterseniz hotkeys bölümünden de bakın A W P'yi on beşe getirmişim. Toggle yapıyorsunuz bunların hepsini. South Auto Sniper, işte Desert Eagle, Eagle, ee, tabancalar, pistol, Revolver, S S G, Visuals, bu zaten şey görünüş. Onu pek de önemli değil, dış görünüş. S S G burada zaten şunlar K olanlar tuş atama. Mouse beş atadım ben bunları. Ee, toggle olacak dediğim gibi, bunlar visible olacak. on beş, bu beş, Deagle yüz, tabancalar yüz, aynı şekilde Revolver beş, S S G on beş, A W P on beş. Bunlar da böyle bu şekilde durdurup bakabilirsiniz. Ee, ben size zaten kendi bu şu anki M M Rage e, config'i zaten e, Mario yapan kişinin ismi. Bu config'i zaten link olarak linke bırakacağım. Hem hilenin satın alınma linkini hem de config'in linkini almak isterseniz Oradan alabilirsiniz linkten. Ee, nasıl config alacağınızı bilmiyorsanız da bu videodan sonra ee, o videoyu da ee, ne zaman olur? bir iki gün içinde onu da gösterebilirim. Ee, bu videoya yazarsanız artık veya yazmazsınız bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazın. Config nasıl satın alınıyor diye. Videosunu isterseniz, bilmeyenler varsa çekebilirim. Ee, visual e, bu dış görünüş, e, yani görme dediğimiz kısım. Bu ambiyans, ekran, ışık oynadığımız. Bu bomba uyarıları olması lazım. Tam bilmiyorum. Bombalar, silahlar, onlar bomba. Yani C dört, onlar şurada zaten gözüküyor. Bunlar açık olacak. Bunu kendiniz zaten ayarlarsınız. Bunlar açık olacak. Şu kapalı olacak. Burası açık. Bunları da görün. Kadar açık. Bunlar ikisi açık. Burası da açık. Ondan sonra burası default. Burasını ben açmıyorum. Şu an otomatik olarak zaten tuşla atadım. Ambiyansımız açık. Skin. Buradan zaten istediğiniz skin'i zaten ayarlayabilirsiniz otomatikmen. Burasını göstermiyorum. Onu zaten ee, anlarsınız. Burası burada Bunny Hop açık. Bunny Hop yeri. Edge Jump, Strafe Assist, Quick Scope açık olacak. Air Strafe açık olacak. Ve buradaki Directional Strafe açık olacak. Bu Air'da kapalı olacak kesinlikle. Burasını ee, kendinize göre ayarlayacaksınız artık. Buradan görünüş, yakın, uzak. Ben yüz otuz beş tercih ediyorum. Uzak yani. sıfır burası. Buralar kapalı. Buralarda açık olacak. Bu ikisi açık olacak. Money, Weapons, Safe Mode açık olacak ama Rage'de açık olmasına gerek yok. Bunu böyle hemen kapatıp save atıyoruz. Ama legit oynuyorsanız orası açık olsun. Misal oynayalım. Şu an kullandığım hile birazcık güzel olmayabilir ama hala iş görüyor. Anlatımı zaten böyle. Zıplayarak da vururuz yani. Neverlose'da öyle bir özellik de olduğu için bazı hilelerde böyle zıplayarak vurulmuyor havada. Double tap, double tap yapıyoruz. Kısa bir gameplay hemen göstermek e, amacıyla. Fazla uzatmayacağım zaten. Görmek istediklerinizi gördünüz.
Oynamak isterseniz de ee, yorumlara Discord adınızı ve ben kendi Discord adımı açıklama kısmına yazarım. Eklersiniz. Oynamak isteyen Neverlose veya hile hilesiz fark etmez. Oynamak isteyen arkadaşlarımız yorumlara yazabilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi config nasıl alınır isterseniz yorumlara yazın. Bu videodan sonra bu videonun yorumlarına yani. Şöyle şunları vuralım, bitirelim videoyu. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.